Yakın zamanda şu tip çok öğrenci profili, hatta öğrenci adayı profili oluşmaya başladı. Örneğin okula geliyor ya da bizim yatay geçişlere, yüksek lisansa vesaireye kayıt için gelen öğrencilerle şansımız olup da mülakat yaptığımızda soruyoruz. Niye grafik bölümünde okumak istiyorsun? Mesela öğrenci diyor ki, hocam ben Photoshop öğrenmek istiyorum, şunu öğrenmek istiyorum, bunu öğrenmek istiyorum. O zaman yanlış yerdesin, git. Biz çünkü burada onu yapmıyoruz. Allah Allah, şaşırıyor ya. Nasıl hem grafik falan. Bizim temel hedefimiz o değil. Bunlar her biri bir araç. Çünkü şöyle bir yanlış anlaşılma ve döngü oluşmaya başladı zaman içinde. Aracı kullanabilmek, onu yapabilmeyin sadece bir aşamasıdır. Ama her şey değildir. Örneğin metin oluşturabilmek üzere daktilo bir araçtır. Ben 10 parmak daktilo yazarsam Yaşar Kemal gibi roman yazıp edebiyatçı olabilir miyim? Hayır. Onu kafamda kurgulayamadıktan sonra sadece yazarım. Çok da hızlı yazabilirim. Çok seri yazabilirim. Ama edebiyatçı olamam. Kaldı ki bazı öyle konular vardır ki her okulu bitiren de olamaz. Örneğin her eczacılık fakültesinden mezun olana, ki şu anda ona bile sınırlama getiriyorlar, ayrı konuda, bir diplomayı verip nasıl o eczane denen ticarethaneyi sürdürebilmesi imkanı verilebiliyor. Ama edebiyat bölümlerinin mesela şiir bölümleri yok değil mi? Ben edebiyat fakültesine gitsem, şiir bölümüne gitsem sonra da mezun oluyorum ve Rimbaud gibi süper bir şair oluyorum falan. Böyle bir şey yok. O yüzden biz burada ne yapıyoruz? Bunun olasılığını arttırmaya çalışıyoruz ve onların ufkunu genişletmeye çalışıyoruz. Belki vurgulayacağım şey bu aracın araç niteliğini lütfen yani arkadaşlarımın unutmamasını rica ederim. Çünkü öbür türlü çok büyük bir yanılgı oluyor. Mesela biri geliyor grafik tasarım, hatta inanın okulumuzun hemen kampüs çıkışında bir tabela vardı, yakın zamana kadar da vardı. Bir firma eğitim veriyor. Verdiği eğitimler şu: muhasebe, İngilizce, Fransızca, grafik tasarım. Yani bir özel firma, düşünebiliyor musun sen bu <laughs> üniversitede yapılan her şeyi zaten öğretiyor. Aslında kuşkusuz onun grafik tasarımından kastettiği şey, yani yazı ve görselleri yan yana getirebilmenin yazılımlarını öğretiyor aslında. Ama bu grafik tasarım değil. Bu bir grafik tasarım aracı. Diğerlerinde olduğu gibi. Yani bu bir kalem, bunu ben de kullanıyorum. Ama Leonardo da Vinci de böyle bir mürekkepli kalem kullanmış. Ben de onun kalemini kullanınca aynı şeyi yapamıyorum. Çünkü arada başka şeylerin farkı var. O yüzden çok oluyor böyle. Birinci sınıf öğrencisi bana geliyor. Hocam ben girdim, birinci sınıfı kazandım. Şimdi siz ben ne yapayım, hangi yazılımlara çalışayım, ne öğreneyim, ne tavsiye edersiniz diye soruyor.
Yani arada bir sene hazırlığa gideceğim, ne yapayım? Ben ona diyorum ki çok güzel. Önce mesela Hemingway'in Moby Dick'ini oku. Sonra Suç ve Ceza'yı oku. İşte ardından vaktin kalırsa biraz Proust'la ilgilen. Fırsatın olursa Platon'un Devleti'ni bir oku. Yani şaşırıyor öğrenci mesela. Ya ben grafik bölümüne geldim. Ne bu? Edebiyat bölümü ya. Adam bana söylediği. Kuşkusuz tabii ki edebiyat bölümüne gelmedi ama bu bahsettiğim şeyler onun düşünsel ufkunu ve yaratıcılık kanallarını açsın diye ben böyle bir öneride bulunuyorum. Çünkü bizim birincil aracımız bu. Diğerlerini nasılsa öğretiyoruz. Yani çok zor değil. Kaldı ki öğretilmese de çok büyük bir dert değil. Ve zaman geçtiği sürece bu kavramsal niteliğe bu kadar önem vurgu oluşturup bu bölümün temelinde bu mantığı kurgulamamızın çok doğru olduğunu da gördüm. Neden derseniz biz buraya ilk bilgisayarlarımızı aldığımız zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Bir Quadro almıştık. Büyük bir ekranla birlikte 12 bin dolar mı ne vermiştik? Yani 12 bin doları şimdi belki küçük bir stüdyo kurabilirsiniz gayet rahat. Anlatmak istediğim artık ucuzladı bu iş. Dolayısıyla o zaman büyük paraları olan şey artık daha az paralara mevcut. Herkes alabiliyor. Yani her okulda da var. Olmayan da yok ki. Bilgisayar öyle bir yaygınlık kazandı ki inanın benim şu anda öğrencilerimin yarısının laptopu var. Artık çünkü daha ucuzladı. Peki değişmeyen ne var? İşte o değişmeyen şey kavram. O fikirsel boyutu. O yüzden ben oraları daha beslemeleri konusunda sürekli uyarıyorum. Ama görünüşe göre 20 senedir de pek bir şey değişmemiş. Yani bizim uyardığımız <laughs> nokta doğru bir noktaymış. Ben onu gözlemledim.